Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Bear Adventure oynuyoruz. Girelim. Bu arada bu benim yedek hesabım. Öbür hesabımda daha çok killleri var. Tabi öbür telefonda var. O yüzden bunu da oynayamıyorum. Bakalım nereye gidelim. Kaplumbağa köyünden birazcık ayıları kurtaralım. Hadi bakayım. Hmm. Arkadaşlar bakın şimdi beğeni kazanacağım diye hızlı yapmanıza gerek yok. Beğeni kazanacağım diye hava atmaya gerek yok. Çıkın bağcı alın gidin, Allah Allah. Ne hava atacaksınız? Allah gene öldür. Neyse dur golemi öldürmeye gidelim. Şu parayı da almam lazım. Sağdan soldan üstten arkadan arkadan falan. Dedim açıyorum. Neyse hadi bakayım. Ayıcıyı da kurtaralım. Taş koymanıza da gerek yok. Bakın. Çekil ya, çekil. Direkt ben böyle yapın bak, olmadı. Böyle yapmanıza gerek yok, illa iki saat uğraşıyorsunuz. Bakın yine şimdi böyle yapın. Bu videoda birazcık taktikler de öğreteceğim. Gidin hop. Oğlum anahtarı aç.
O kadar uğraşmanıza gerek yok. Bu arada ben şu taşı götürmeyi seviyorum. Çıkamıyorum elim. <clears throat> Şimdi golemin yanına gidelim. Nasıl açılmadı ki? Kurtarmıştım biraz önce. Ki paraları alalım. Para lazım bana. Çünkü bu hesabım kötü. Öbür hesabımda daha çok şeyler var. Tabi dediğim gibi telefon değil, şu an yapamıyorum. Neyse burada birazcık ayıcık kurtarıp gidelim. Sen bittin mi? Allah Osman toka toka. Can zaten. Ben şu yapmaz yapamıyorum ya. Yapabilenler yorumlara yazsın valla. Ben hiç yapamıyorum. Ay kralında huzur var. Orada oynayan yorumlara yazsın ve like atsın. Süper bar. Bu arada bu oyun iki bin on yedide mi ne çıkmış? Ben bu oyunu iki bin yirmi beşte öğrendim. Şu an iki bin yirmi altıdayız tabii. Neyse. Yok çarptım. Neyse ben şuradaki gizli yere gideyim. Burada da ayıcık vardı galiba. Bu arada arkadaşlar gizli yer bulmak isteyenler şuraya gelsin, burada bulsun valla. Burada gizli yer var. Nereye işaretliyor?
Düştüm. Arkadaşlar bu arada benim kuzenim bana şey parkur prosusun deyip duruyor. Alt tarafı parkurları iyi yapıyorum da. Ama bu niye olmuyor? Neyse bu beni buraya götürüyor. Ben bir gideyim. Sticker yok burada. Hep golemin yanına götürüyor beni. Ben ne diyorum, bu beni nereye götürüyor? Ah canım gitti. Niye çıkmıyor? Ben tuş basmadım. Neyse hadi gidelim. Lan. Evet. Bir dakika lan. Şu gerçek mi? Şuraya götürebiliyor muyum? Tam tavşan buldum. Gel. Gel küçük küçük küçük. Baskıla. Gel gel gel. Gel bir vuracağım. Lan gel. Isıracağım. Lan gel artık, gel artık, gel artık. Tık gel artık. Tık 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 tık. Lan gel artık. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel. Gel. Gel hoppa. Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim. Ha, girsene şuraya. Ya ben girince mi gir? Ben şimdi girmek istemiyorum ama. Neyse boş. Neyse bu kolay, bunu öbür hesabımda yapmıştım. Canım gitti. Öldüm.
Arkadaşlar golemi öldürdüm ben iki dakika şeyi açıp. Şimdi Kar Vadisi açıldı. Kar Vadisi'ne gidelim. Öbür hesabımda ben kovanı da açtım. Oyunu bitiriyordum. Şarj bitti ya. Bu arada bunu bilenler var mı? Bakın gizli yerleri de göstereceğim gidin bu oyunda. Oyunun sonunda bu büyüyor. Arkamızdaki sırt çanta var ya. O büyüyor. Bir de şunu kurabiye alacağım. Bakın şunu bilenler var mı? Şuradan gidiyorsunuz. Bu kraliçenin eski evi günlük yazmış. Bakalım mal üzerinde tekrarlanan deneyler kürümün yavaş yavaş mara dönüşmesine neden olur. Arı, arılar, ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Bunları günlük yazmış galiba. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor. İşte boş ver. Mesela Kar Vadisi'nde de rozet var. Lan ne oluyor? Lan telefona bir şeyler oldu. Bakalım. Bir şey oldu biraz önce, onu durdurdum. Ben hemen şunu kurtarayım. Can almam lazım, can. Hı, tamam. Penguenleri öldürmemize gerek yok. Şimdi şuradan hemen rozet almak istiyorum.
Ya arkadaşlar ben şurayı açamadım. Burası nasıl açılıyor? Bakın şimdi. Bazı hilelere baktım. Ama olmadı. Şimdi bazı hilelerde şunlar var. Böyle yapıyorsun. Öyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Öyle yapıyorsun, olmuyor işte. Onları yapanlar da bana söyleyebilir mi? Nasıl oluyor şunlar? Buradan nereye çıkıyor?